Mı? Videoyla aşırı derecede oynanmıştır. aşırı derecede oynanmıştır. Kimseye hakaret amaçlı yapılmamıştır. Lütfen ofansif algılamayınız. Sadece keyfinize bakınız. İyi seyirler. Erkeklerin bilmeden yaptığı 11 çekici davranış neymiş? Dur bakayım öyle miymiş? Çok merak ettim. Zekalı erkek s**yorum ben. Aaa! Önce bir kendim yaşadığım bir anıdan örnek. Vere <laughs> Harika. Uu, sert başladık. Hadi bakalım. Direkt birinci madde oluşturmak istiyorum. Gerçek şeymiş değil mi? Gözü <gülüyor> Gözü Hani <laughs> böyle çok uykulu olursun ama uyanırsın kalkıp birkaç dakika şöyle hani halıyı s**arsın <laughs> öyle dinliyor değil mi? Çok güven verici, aşırı güven verici şekilde sarılabilen erkekler. Ya. Wow, efsane. Wow yani bunun bir şey sonra bunu çok ciddi soruyorsun sarılmanın ne gibi Güzel şey sarılmak nasıl oluyordu ben de anlamadım. Ya s zaten bir insan sana <laughs> <s> ya. <laughs> bu da yani yanılıyor musun? Göz boyutu. Lan bunların hepsi mi var? O kadar detaylı sarılmak istemiyorum ben. Ben bir an önce streamer olmak istiyorum. Allah'ım teşekkürler. <laughs> Hiç ben. bu saatte kalkan bir yayıncı varsa helal olsun ona. Gö Musi ile Musi Musi'yim abi. Bilgisayar parçalarının arabanı bağlatamam. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Lan Musi Skar var. Selamlar için Vasi. Silah sesleri. Kardeşim s sesi vardı. Dışarıda bir mevzu varsa gidip bedenimi kapkan gibi kullanabilirim. İkinci atışı duydum kardeşim. Bir s var mı? O mermi uyanman için. <laughs> Dün işlerimi hallettim. İşlerimi hallettikten sonra of. biliyorsunuz ki ben bir Twitch yayıncısı olduğum kadar bir s**cisiyim <laughs> de <da> aynı zamanda. <laughs> Twitch izleyicisi olduğum kadar bir Twitch. Şimdi bir s var mı? O mermi uyanman içindi. Dün işlerimi halletmiştim hallettikten sonra biliyorsunuz ki ben bir Twitch yayıncısı olduğum kadar bir s**cisiyim de aynı zamanda. E dedim 3-5 tane yayıncı var. Mito'nun yayınını s**diyordum, <laughs> <laughs> dün Mito'nun yayınını oh! <laughs> <laughs> oh! <laughs> ne anlıyorsunuz bilemem ben hep güzel şeyler anlıyorum Siz ahlaksız canlı siz neye gülüyorsunuz ben kendi tipime gülüyorum sadece Arkadaki o yani yerinde tam oturan bip seslerine gülmüyorum Bunu <laughs> ne oldu Tam siz tahmin tam siz tahmin edin hadi Geber ayol 5 lira göndermiş kayıt 3 2 1 demiş efendim <gülüyor> <gülüyor> Bir rezili memnu hikayesi mi? Gerçekten ben ve bocam yayınları Bocum böyle yaptığınızı hayal etseniz de. Kesinlikle bunlar s**tlerdi x... bu arada. Enes Bey bu arada bir önceki YouTube videosunda de mi? Ya yani şey, biz Twitch'te canlı yayında oynarken Pornaba girmeye çalıştık, giremedik. Sen o ah. siyah ekran koymuşsun sanki bir şey çıkmış gibi. Bunu size belirtmek istiyorum Enes Bey. Te Sevgili Twitch öyle bir yere girmedik. Biz Zornhub'a girdik biliyorsunuz ki. Ben onu bir açıklayayım. Biz Zornhub'a girdik o gün. Oyunda var öyle bir yer. Oraya girdik biz. <chat> ı ı Teşekkürler sağ olun. Altında da insanlar şeyi soruyor. O dakikada O dakikada neden çıktı? O dakikadakiler gözükmüyor. Millet yorumların altında s**miş. VPN mi açmam gerekiyor Biz VPN satın almadık mı? Oyunda. Oyunda VPN satın aldım ki bunu s**elim. S**elim onu s**elim onu s**elim. Biliyorum ki bazılarınız gözyaşları içinde. Bazılarınız içerisinde. Bazılarınız Gözümden yaş dökülecek. Ay! Ulan <laughs> hiç gelmez deyip yazdığı yere e Gerek, şu an bu yayını <laughs> Önemli bir konu var. Önemli bir konu. Bana DM'den muhteşem mesajlar geliyor bu arada. Gerçekten çok iyi bölümleri, çok çok iyi <laughs> üniversiteleri kazanan milyon tane insan <laughs> ta yazdı. Ki hepsi de bak bir şey söyleyeyim mi? Hepsi aynı şeyi söylüyor. Bütün bir sene boyunca çalışmadım yayın <laughs> Bütün bir sene boyunca çalışmadım yayın <gülüyor> <gülüyor> O bölümlere nasıl yediniz? Mimarlık kazananlar mı dersin? Mühendislikler mi dersin? Panda kupa. Aa kupa Delir, hadi Sen rahat. abi. Sen, rahat. Abi. Benim, sen ben de sağdakini. Tamam tamam hadi. Aa s**sunuz. <laughs> ya benim bak, bin kere kafam Allah'ım ne olur Allah'ım yardım ya, bırak, et. Onu, atıçamaz, ya buna rağmen şu an alamazsam. Hüngür burada s <laughs> <ararım>. bak şaka <laughs> da yapmıyorum. Bak burada ayağa Abi nasıl koşuyorum belli değil. Şu anda Hadi. hadi. Gittim. Kula. Allah seni bildiği gibi yapsın.